Herkese merhabalar sevgili dostlar. 18 Kasım Cumartesi Diyarbakır Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. 6 koşulu bir program Diyarbakır'da her zaman olduğu gibi. Bazen 7 oluyor tabii ki ama her zaman olduğu gibi diyelim. Çoğunlukla böyle oluyor. 6 koşulu bir program, tek altılı sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da 8 koşu var, tek altılı var. Yine orada dörtlü ve üçlü de verdik bilginize. Dörtlü ve üçlü ayakları tamamen tek geçtik. Adana'da ise 2 tane altılı var. Orada da oyunumuzu yaptık arkadaşlar. İlk altılıda 2 tane tekimiz var. İkinci altılıda sadece bir tane tekimiz var. Böyle bir oyun var Adana'da. Evet, Diyarbakır tahminlerine başlayabiliriz. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olalım. Sizi fazla tutmayacağım Diyarbakır videosunda. Diğer videolar zaten birazcık uzun oluyor biliyorsunuz, 10 dakika civarı. Bu birazcık daha kısa olacak. Evet, saat 9'da 15 handikap 4 yukarı Araplar 1800 metrede kum pistte mücadele verecekler. 9 safkanın mücadelesini izleyeceğiz arkadaşlar. Ekürler, Aşkar Devzade ve İsyanım dikkatimizi çeken safkanlar konumundalar özellikle. Ali Şenbahar ve Yusuf Cengiz'le izleyeceğimiz safkanlar bu yarışta galibiyete yakın gözüküyorlar. Ekürü olmalarıyla birlikte yapabilecekleri bir taktik yarışla bunu söylüyorum. Aksi takdirde tabii ki burada diğer isimlerde de şansı olan safkanlar var. Onlara da değineceğim ki burada önerilerimde yer verdiğim diğer safkanları da size hemen şimdi belirtiyorum. 2 numara Arda Bey ve 5 numara Dayı Ahmet. Bu iki ata da dikkat edelim. Ben burayı 3 atlı bir oyunla geçeriz diye düşünüyorum. Yani anlayacağınız üzere oyunumuz 2-4-5 3 safkanlı oyundur. Sıralama yapmaya gerek yok. 3 atı da yazalım, başlayalım derim bence. İkinci koşu Diyarbakır Bölgesi Veteriner Hekimler Odası koşusu. Şart 5 bir yarış. 4 yukarı Araplar 1200 metre kum piste çıkacaklar. Şart 5 ama isimli bir koşu olduğundan ötürü kupalı bir yarış aynı zamanda yapılmış. Burada 11 handikap çok özür dilerim, 11 safkanlı bir koşu var. Tabii şimdi 3 tane video peş peşe yapınca böyle biraz kafa karışabiliyor. Şimdi arkadaşlar 3 safkan eküri, 11 safkan koşuyor. Yani 2 tane at burada eksikmiş gibi bakıp 9 at koşuyormuş gibi de yorumlayabiliriz. Şimdi ekürülerle ilgili bir şey söylemem gerekiyor öncelikle. 3 safkanın da bu yarışta büyük etkisi olacak. Bakın, kazansınlar kazanmasınlar bu ekürünün yarışın gidişatına büyük bir etkisi olacak. Bunu düşündüğümden ötürü ne olursa olsun bu ekürüyü kesinlikle yazmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani böyle bir koşuda 3 tane galibiyet ihtimali olan at. Hani mesela oran olarak versem üçünün toplam oranı en az %20 çıkar. Onun için burada bu atları kesinlikle yazmamız gerekiyor. Ben 3 atı burada ekürleri tuttuğum için yazarak başlayacağım. 1 numarayla başlayalım ilk sırada olduğu için.
Peki bu yeterli mi? Değil. 7 numara Dehibe Hanım ve 8 numara Nur Salkımı bence yazılması gereken isimler. Bir de bu kadar yazmışken bir isim daha var. Düşündüğüm Altın Kaplı 10 numara Necmi Altın'la birlikte değerlendirmeye almamız gerekiyor. Dışarıda bıraktığım bir tane at var. Sıralamaya koyduğumda yazmadığım bir tane isim. Oğlum benim 4 numara. Bu atı da şu sebeple yazmadım. Zaten verdiğimiz diğer isimler son derece güven veriyorlar. Burada bir tane atı yazmadan bütçeyi rahatlatmak istedim. Biliyorsunuz ki genelde Diyarbakır'da bu üçüncü yani şehir olduğu için şu anda programdaki daha ufak bütçe yapmaya çalışıyorum ki sizler de oynayabilin. Yani burayı 1 numara, 7 numara, 8 numara ve 10 numara şeklinde 4 atla geçeriz. Üçüncü koşuya gelelim. Şart 19 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pist yarışı. Mihran Kız 3 numaralı Safkan Ekürü Ova Hatun'la birlikte start alıyor. Ova Kızı Çelik Hatun ve Şapkalı Memo da birbirleriyle ekürü olarak yine start alacaklar. İki farklı ekürü var bu yarışta. Biz nasıl bir tercih yapacağız? Arkadaşlar bir kere iki ekürüyü de yazacağız. Ya zaten 11 atın 5 tanesi bu iki ekürüden oluşuyor. Yani 2 tane at yazacağız, 5 tane at yazılmış sayılacak. 3 numara Mihran Kız ve 9 numara Ova Kızı'nı öneriyorum bilhassa. Biri son yarış ikinci olması, biri de son yarış dördüncü olması itibariyle öncelik olarak tuttum. Ama tabii bu safkanların ekürlerinin de galibiyet şansı var bu yarışta. Sonra 7 numara Canım Talyam. Bu atın da tabii ki iki yarış üst üste dördüncü gelmesiyle birlikte fırsatı olacağı kanaatindeyim. Son olarak da arkadaşlar burada 14 gün evvel ikinci startında üçüncülük elde eden ve 51 kiloda fark yaratabilir Serhat'ım 6 numaraya da şans verebileceğimizi düşünüyorum. Yani özet geçmek gerekirse 3, 9, 7, 6 şeklinde en fazla 4 at. Ama 4 at yazmanız gerekmiyor. Sıralama olarak söylüyorum. En fazla 4 at sıralama olarak söylüyorum. Burayı mesela sadece 2 ekürüyü yazarak da geçebilirsiniz. Bu riski alınabilir bir risk olarak görüyorum. Dördüncü koşu 10.30'da koşulacak. Şart 4-3 yaşlı Araplar 1200 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda yine iki ekürü var. Bayağı ekürlerin olduğu bir yarış programı var. Bir de öyle fazla da at koşmuyor yani. Hani öyle fazla at koşmamasına rağmen bu kadar ekürü olması bir de peş peşe bütün yarışlarda dikkatimi çekti açıkçası. Arkadaşlar burada Yarova ve Kaan Hakan ve Kara Şimşek'le Seçkin Kızı ekürü olarak start alacak. İki farklı ekürü var dediğimiz gibi. Ben bir hafta evvelde kazanmasıyla birlikte burada da galibiyete yakın gördüğüm isim 1 numara Kaan Hakan'ı sizlere tek olarak veriyorum arkadaşlar. Bu yarışta İsa Akyavuz'la birlikte bu riski alıyorum. 60 kilo diyebilirsiniz ki acaba mı? Ama şöyle bir durum var. Rakip hanesinde değerlendirdiğim iki safkan var. Onlardan birisi Ova Akçalı, diğeri Hoş Seda. Fethullah Ferhan'la birlikte 57 kiloda ve Necmi Altın'la birlikte 58 kiloda start alacak bu iki safkan.
Ya 57 ve 58 kiloda starttan safkanlar 2 ve 3 kilo fark var. Yani o kadar da fark yaratmayacaktır bu 2-3 kilo diye düşünüyorum. Şey olsaydı birazcık daha safkanlar birbirlerine çok daha böyle yakın düzeyde olsalardı hani acaba mı dedirtirdi. Ama şu anda bu şartlar altında bir numara Kaan Hakan kazanır diye düşündüğüm için tek veriyorum. Kaldı ki Ekürisi Yarova'dan da taktik açıdan destek alacaktır diye tahmin ediyorum. 5. koşuya geçelim arkadaşlar. 14 handikap 2 yaşlı İngilizler 1200 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda size şöyle bir oyun önerisinde bulunacağım. Eğer ki diyorsanız ben ya oyun yapacağım ama çok ufak bütçeyle oynamak istiyorum. Elinizi kolaylaştıracak bir önerim var. Bir numara Ahmet in My Heart'ı alternatif tek olarak veriyorum. İkinci tek olarak değerlendirip son derece ufak bütçeli bir oyun yapabilirsiniz. Daha rahat oyun yapmak isteyenler, daha fazla at yazmak isteyenler varsa da 2 numara Perelina Kızı ve 6 numara Princess Beyza isimli safkanları da kuponlara ilave etmenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. Yani 3 ata kadar çıkabilirsiniz veya 1 numarayı tek atarak risk alabilirsiniz. Bu koşudaki önerimiz bu şekildedir. 6. ve sonuncu koşu 11.30'da 15 handikap 3 çıkar İngilizler 2000 metre kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar bu koşuda 12 adet safkan var ve yine ekürü var. Yani bayağı bir ekürü denk gelmiş dediğim gibi. Burada 3 safkan ekürü start alıyor. 10, 11 ve 12 numaralı safkanlar gördüğünüz üzere. Bizim bu koşudaki tercihimiz şu şekilde olacak. Bir hafta evvel 3. olan Alişen Bağır'la 2 numara Feel the Victory ile başlayacağım. Daha sonra bir hafta evvel 3. olan Necmi Altın'la Real Grace 4 numara diyeceğim. Ondan sonra bir hafta evvel 2. olan Yusuf Cengiz'le 5 numara Kosi diyeceğim arkadaşlar. Buraya kadar tamamdır diye düşünüyorum. Eğer geniş kupon düşünüyorsanız veya iki tek yaptım ben zaten burada daha fazla at yazayım son ayakta diyorsanız da ekürlerden 10 numara Grand Meteor'u yazmanızı öneririm. 6 numara Warrior Justin'ı yazmanızı öneririm. Ve tabi burada bu kadar yazmışken ilave olarak 3 numara Novzara ve 9 numara Taşkesen'e de yönelebilirsiniz. Bunları belirteyim. Tabi bu özellikle tavsiye ettiğim bir oyun modeli değil. Dediğim gibi mümkün olduğunca ufak tutmaya çalışıyoruz zaten. Fakat iki tek yapıp da ben iki tek yaptım ama bir de üstüne ben yine de daha geniş oynayacağım diyen varsa, daha geniş bir kupon yapacağım diyen varsa o zaman bunu yapın. Aksi takdirde bir tane tek yapanlar veya iki tek yapıp ufak şekilde oyunu bırakacak olanlar bu verdiğim fazla atları yazmasanız da olur. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videolar yayında bahsettim. İstanbul ve Adana tahminleri de ayrı videolar olarak kanalımızda mevcut. İzleyebilirsiniz. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.